Evet, Magbox uydu cihazımız. Kutusu bu şekilde. Özellikleri dış kutunun üzerinde. Bu kutunun içerisinde bir kutu daha var. Hemen onu da inceleyeceğiz. Şu şekilde dış kutuyu açıyoruz. Evet, ikinci kutumuz şu şekilde. Bunun içerisinde birebir ürünümüz mevcut. Hemen ürünümüzü çıkartıp incelemeye başlayalım. İkinci kutuyu da açtıktan sonra içinden hemen ürünümüzü çıkartalım. Evet, ürünümüzün parçaları bunlar. Bir adet gözümüz var. Evet, bu aparatımız televizyona ya da duvara monte etmek için cihazımız.
Cips oğlum cips.
Kumandamız çok süper. Ben en çok bu üründe kumandayı beğendim. Kumandanın arkasında açıklamaları var. Bununla televizyonumuzun kumandasını okutabiliyoruz. Cihazımız bu şekilde. Girişlerini görüyorsunuz. Fazla ayrıntı girmiyorum. Zaten uydu cihazından anlayan arkadaşlar bunları anlayacaklardır.
Cips oğlum cips. Aferin oğlum.
HDMI çıkışları, diğer av çıkışı falan.
Tamam oğlum, geleceğim şimdi oğlum.
Anten girişi, enerji güç girişi, garanti göstergesi diyelim artık. O yapışkan açıldığında garantisi bozuluyor. Evet, HDMI kablomuz ve enerjimiz için gerekli olan adaptörümüz. Hemen hızlandırın bu şekilde ürünümüzü ben taktım daha öncesinde. Geçişler çok süper. Ben üründen çok memnunum. Bunu belirteyim. Çok hızlı. Özellikler hepsi aktif. Radyo geçişi, kanallar. Ben ürünü internete bağlanmak için düşünüyorum ama onun için gerekli olan Wi-Fi anteni hala almadım. Wi-Fi anteni alıp üründen YouTube'a ve diğer internete de bağlanmayı düşünüyorum inşallah. Ben ürünü çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Düşünen arkadaşlar varsa ürün çok kaliteli.
Bence çok doğru bir soru. Gerçekten biliyorsunuz doğa bize çok büyüleyici.